Merhaba. Bugün Dune Part iki konuşacağız. Sonunda bu filme kavuştuk. Cuma günü izlemeye gittim. Filmden çok fazla beklentim vardı ve bütün beklentilerim sonuna kadar karşılandı diyebilirim. Çok çok beğendim filmi. Film diğer filmin kaldığı yerden devam ediyor öncelikle. Zaman atlaması yaşanmıyor. İlk yarısı Jessica ile Paul'un Fremenlerin arasına katılma hikayesi, Paul'un Fremenler arasına kabul edilişi, Fremenleşme macerası üzerinde şekilleniyor. Bu Paul'un karakter gelişimi açısından çok önemli bir işleniş tarzı. Ben bunlar eğitimleri acaba biraz aceleye gelir mi diye düşünüyordum ama çok tadında, yerli yerinde yedirerek işlemişler. Aynı zamanda Chani ile olan ilişkisinde de güzel bir dinamik yakalaması açısından da önemli sahneler bunlar. Bu filmde diğer filme nazaran ana eserden biraz daha fazla sapmalar var açıkçası. Ana eserle ayrıştığı noktalar var tabii ki. Büyük ölçüde sadık olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine de bu ayrışmalar büyük ihtimalle fanları mutlu etmeyebilir ama benim için bunlar güzel tercihler, sinematik olarak doğru tercihler, filmi daha izlenebilir kılan tercihler açıkçası. Seyir zevkini çok daha üst boyuta taşımış, daha güzel, daha epik sahneler ortaya koymuş bu tercihler. O yüzden bu tercihleri sevdim. Paul ilk başta bir Mesih olduğunu kabul etmiyor. Bu Mesih söylemini kabul etmiyor. Bunları Bene Gesserit'lerin yaydığı bir söylem, bir efsane olduğunu söylüyor. Ve Mesih olmaktansa sadece bir Fremen olmayı, Fedaykin olmayı tercih ediyor. Fedaykin olmaya çalışıyor. Bu bana yeterli diyor. Ben Mesih değilim diyor. Ama biz daha sonra Paul'ün gittikçe Mesihleşme hikayesini görüyoruz. İlk başta Mesih olduğunu kabul etmezken daha sonra bir Mesih'e dönüşüyor ve din üzerinden toplumu şekillendirmeye koyuluyor. Burada biz dinin toplumları nasıl yozlaştırdığını, nasıl manipüle ettiğini din üzerinden bir anlatım görüyoruz. Bunu çok güzel yedirerek veriyor bize film. Dinin toplum üzerindeki etkisini gayet net, gayet iyi bir şekilde hissediyoruz. Biz hem güç dengelerinin toplumları nasıl baskıladığını hem de dinin toplumları nasıl yozlaştırdığını görüyoruz bu filmde. Bu ise hikayeye çok güzel yedirilerek anlatılmış bir şey. Denis Villeneuve gerçekten çok başarılı bir hikaye anlatıcısı. Bu filmde yapılan bir diğer değişiklik ise Jessica'nın tam bir misyonere dönüşmesi. Jessica aslında tam olarak böyle bir karakter değil ilk kitapta. Burada Mesih söylemini daha alttan alta, içten içe yayarak Fremenlerin içine sızıyor. Bu konuda işliyor. Onları Paul'un Mesih olduğuna inanmayanları da inandırmaya çalışıyor. İnananların inancını daha da kuvvetlendirmeye çalışıyor. Böyle bir misyoner misyonuna bürünüyor. Normalde Fremenler Güneyliler ve Kuzeyliler diye ikiye ayrılmıyor aslında ama bu filmde öyle bir tercihe gidilmiş.
Ben açıkçası bu tercihi de sevdim. Çünkü hepsinin birden Mesih beklemesindense bir kısmının Mesih'i beklemesi, bir kısmının da buna inanmıyor olması daha iyi bir çatışma yaratıyor. İnandırıcılık açısından ve çatışma açısından daha iyi bir tercih. Bu da hikayeyi daha dinamik kılıyor. Hikayenin dinamiği açısından sinematik olarak çok daha başarılı bir tercih bana göre. Bu tercihi sevmemin bir diğer nedeni de mezhep ayrılığı, mezhep çatışması da görüyor olmamız bizim bu filmde. Bu da daha vurucu, daha etkili kılıyor. Bu Mesih oluşumunu da çok daha etkili kılıyor bizim için. Paul ilk başta kabul etmese de daha sonra Güneylilere katılıyor ve hayat suyunu içiyor. Burada hayat suyunu dönüştürüyor, görülere ulaşıyor, zihni açılıyor ve Mesih rolüne bürünüyor burada. Ve Timothée burada inanılmaz bir oyunculuk sergilemiş. Özellikle bu sahneden sonrası beni çok etkiledi, çok büyüledi. Yaptığı konuşma, seslenişi, insanları tam karşı çıkarken kabul ettirişi çok vurgulayıcı bir oyunculuk sergilemiş. Ben çok çok beğendim burada. Harkonnenların ise çok güzel resmedildiğini düşünüyorum. İlk filmde de öyleydi ama çok fazla görmemiştik. Bu filmde de çok uzun sahneleri yok ama gayet yeterli bence. Ürkütücü, korkunç, despot bir topluluk. Böyle daha Nazi formatında bir topluluk ve bunu bize gayet o şekilde veriyor. Yani bu topluluktan korkuyorsun, bu milletten korkuyorsun gerçekten. Bu aynı zamanda renk paletleriyle de çok güzel desteklenmiş. Özellikle siyah beyaz kısımlarda hem Feyd-Rautha'nın sahnelerinde arena sahnesi çok güzeldi. Ona ayrıca geleceğim. Ama diğer siyah beyaz sahnelerde de bir tarihi ana tanık ediyormuşum gibi bir görüntü vardı önümde. Ben onu çok çok beğendim. Feyd-Rautha'nın arena sahnesi gerçekten çok etkileyiciydi ama özellikle de onun karakteri üzerinde ayrıca konuşmak istiyorum. Austin Butler inanılmaz oynamış. Yani Denis Villeneuve'ın ortaya koyduğu Feyd-Rautha karakteri gerçekten çok etkileyici, çok güzel bir karakter çizmiş, ortaya koymuş ama bunu Austin Butler ise inanılmaz bir şekilde hayata geçirmiş. Rolüne çok çok yakışmış, rolünü çok güzel oynamış, çok etkileyici oynamış. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. İzlerken çok ürkütücüydü, çok etkilendim kendisinden. Hatta kendisinin sahnelerine doyamadım. Keşke biraz daha görebilseydik dedim. İlk filmde de olabilseydi keşke dedim. Çünkü filmin asıl yıldızı Timothée ise bence ikinci ve en önemli yıldızı da kesinlikle Austin Butler. Feyd-Rautha karakteri çok muhteşem bir şekilde resmedilmişti. Kendisi acımasız sosyopat bir katil ve bunu inanılmaz yerinde güzel bir şekilde bize bizi de ürküterek yansıtmış Austin Butler. Kendisini çok çok <laughs> beğendim.
Burada hem Harkonnenlar cephesinde hem de filmin genelinde bir plan içinde plan durumunu görüyoruz. Bu zaten kitapta çok vurgulanan bir şey. Filmde de gayet vurgulanmış, yerinde, tadında bize yansıtılmış bu. Oyun içinde oyun, plan içinde plan, siyasetin gizli ayaklarını görüyoruz burada. Paul'ün Mesih'e dönüştükten sonra siyasete yön vermesini görüyoruz. Bir savaşa yön veriyor, savaş yönetiyor burada. İmparatora ve Harkonnenlara karşı bir savaş açıyor. Savaş sahnesinin yetersiz olduğu, sönük olduğu, biraz daha uzun olması gerektiğiyle ilgili yorumlar gördüm ben. Ama yani şöyle bir şey var. Birincisi, kitapta da savaş sahnesi böyle uzun uzadıya anlatılan, üzerinde durulan bir mevzu değil. Daha kısa geçiliyor. İkincisi de zaten asıl konu savaş değil ki. Hani asıl anlatılmak istenen, gösterilmek istenen o değil ki. Bir savaş oluyor ve onun yarattığı etki, onun getirdiği şeyler üzerinden bizim düşünmemiz gerekiyor. Ki bu bir aksiyon, bir savaş filmi değil. Savaş bir araç sadece. Bir savaş oluyor ve bu savaşın bir sonucu var. Bu sonuçta bir Mesih var ve gücü nasıl eline alıyor ve bu güç onun nereye götürüyor, bu güçle neler yapıyor, gücün insan üzerindeki etkisi. Bizim asıl durmamız gereken şey bu filmde ki bu da bunu anlatmak istemiş. O yüzden savaş sahnesini hem çok vurucu, etkileyici buldum hem de çok tadında buldum. Daha fazla olmasına hiç gerek yoktu bana göre. Hatta bu filmde olaylar gelişeceği için, daha fazla olay olacağı için stüdyonun da baskısıyla acaba biraz aksiyon filmine kayar mı diye de bir korktum. Ama Denis Villeneuve öyle bir vizyonu olmayan bir yönetmen olduğunu gerçekten bir kez daha gösterdi bize. Film kesinlikle bir aksiyon filmi değil. Filmde bir aksiyon var ama bu aksiyon belli bir amaca hizmet ediyor. Belli bir altyapısı var ve bizi bir yere götürüyor. Aksiyon sadece vurdu kırdı kavga sahneleri de değil tabii ki. Saldırı, savaş sahneleri var ama bunların hepsi bir bütün, bir hikayenin bir parçası ve bir hikayeye hizmet ediyor. O yüzden ben bütün tercihlerini çok beğendim bu filmin. Bu arada kitapta daha fazla zaman geçmiş oluyordu. Alia doğmuş oluyordu. Hatta üç yaşına gelmiş oluyordu. Bu savaş o zaman gerçekleşiyordu. Baron'u da Alia öldürüyordu. Bu şekilde gerçekleşiyordu ama burada daha az bir zaman atlaması var. Alia daha doğmamış oluyor. Bir ortalama sekiz dokuz ay geçmiş oluyor Paul'ün Fremenlerin arasına katılışı ve bu savaşı başlatması üzerinden.
Burada kitaptan ayrılan bir diğer nokta ise Chani'nin karakteri. Chani kitapta Paul'e daha sadık, daha onun izinden giden, onun müridi gibi biri aslında. Tam Paul'ün kadını rolünde. Burada ise Chani bu Mesih söyleminden pek hoşlanmayan, bunu desteklemeyen, bundan hoşlanmayan biri. Bir müritten ziyade daha Paul'ün karşısında duran biri Chani burada. Daha bu konumda duruyor. Normalde kitapta Paul Prenses Irulan'la evleneceği zaman Chani bunu anlıyor ve destekliyor, bunu kabulleniyor. Tabii daha sonra çatışmalar yaşanıyor prensesle kendisi arasında ama genel itibariyle yani Paul'le arasında bir çatışma yaşanmıyor ve bunu kabulleniyor. Bu evliliğin siyasi olarak gerekli olduğunun düşüncesinde normalde. Ama biz burada Chani'nin bunu kabullenmediğini, bundan hoşlanmadığını ve buna karşı bir tepki gösterdiğini görüyoruz. Açıkçası ben bu değişimi de sevdim. Çünkü Chani'nin hem bir çatışma yaşatılması açısından sonraki film için bir zemin hazırlanmış oluyor. Hem de Chani'nin karakterini böyle daha çok sevdim. Paul'ün kadını rolündense daha kendi karakteri olan bir konumda olması benim daha çok hoşuma gitti. Bu da Chani ile daha çok bağ kurmamı sağladı. Onu daha bir karakter olarak görmemi sağladı. Bu yüzden bunu çok beğendim. Diğer filmin aksine bu film bir sona kavuşsa da tam olarak bir sona da kavuşmuyor. Diğer filme bir açık kapı bırakıyor. Normalde diğer hanedanlar karşı çıkmıyor Paul'ün imparator olmasına. Paul tehdit ettiği zaman hepsi boyun eğmiş oluyor ama burada karşı çıktıkları söyleniyor. Bu da yeni bir savaşın habercisi demek. Büyük ihtimalle Dune Mesih'inde bu savaş üzerinden şekillenecek hikayemiz. Denis Villeneuve Dune Mesih'ini de çekip Paul'ün hikayesini tamamlamak istediğini söylemişti. Büyük ihtimalle onu da çekip Paul'ün hikayesini tamamlayacak ama bu film ne zaman gelecek bilmiyoruz. Biraz zaman alacakmış. Denis Villeneuve'nin elinde de birkaç proje daha varmış. Ve üç yıl içinde gelirse <laughs> gayet iyi olur ama üç yıl sonra da geleceğini sanmıyorum. Biraz daha uzun sürebilir üçüncü filmin gelmesi. Denis Villeneuve üçüncü filmi de çektikten sonra büyük ihtimalle bu projeye artık son verir. Diğer filmleri, devam kitapları çekilir mi bilmiyorum. Çekilse de büyük ihtimalle başka yönetmenlere verilir. Denis Villeneuve artık devam etmez. Bu da diğer filmleri daha az etkileyici kılacak. Büyük ihtimalle bu kadar kaliteli bir iş çıkmayacak ama umarım yine iyi işler çıkar. Yine Dune serisi çekilmeye devam eder ve izlenir, güzel işler çıkar. Biz de doya doya izleriz. Bu film dinin toplumu nasıl sömürdüğünün çok güzel bir ifadesi olmuş.
Plan içinde plan yapılan, siyasete nasıl yön verildiğini, arka odalarda nasıl şekil verildiğini gösteren, dinin siyasetle el ele nasıl tehlikeli bir hal aldığını gösteren ve bunu bize çok vurucu, epik bir şekilde veren bir film olmuş. Aynı zamanda güç dengelerini, güç dengelerinin değişimini ve gücün insanı nasıl değiştirdiğini çok vurgulayıcı bir şekilde bize veren bir film. Bu gücün insanı nasıl yozlaştırdığını, nasıl değiştirdiğini, nasıl dönüştürdüğünü görüyoruz biz bu filmde. Bu arada söylemeyi unuttum. Unutmadan söyleyeyim, kum solucanları da bence inanılmaz etkileyiciydi. Bu filmde çok daha fazla gördük ve filme çok daha hizmet ettiler ve çok görkemli şekilde ortaya çıktılar. Kum solucanları da gerçekten çok ürkütücüydü, çok güzeldi. Sahnelerini izlemek beni çok etkiledi. Bayıldım. İlk film çok iyi bir evrene giriş ve evreni tanıtım filmiydi. Ben ilk filmi gerçekten çok çok sevmiştim. Harika bir art house filmiydi yine bana göre. Daha sakin, daha slow bir filmdi. Çok fazla olayın, hikayenin olmadığı, daha bize karakter tanıtan, hikayenin arkını veren bir filmdi. Ben ilk filmi gayet sevmiştim, çok sevmiştim. Bu film daha hareketli, daha temposu yüksek, daha çok olay anlatılan bir film olsa da bunları çok başarılı bir şekilde vermiş. Aksiyona da kaçmadan bunu yine sanatsal bir şekilde bize vermiş bir film. Ve kesinlikle ilk filmin altında kalmamış bana göre. Ben hani ilk filmi daha iyi, bu mu daha iyi karar veremiyorum. İkisini de çok sevdim çünkü benim için ikisi de eşit durumda şu anda. Ama bence bunu değerli kılan bir diğer nokta, Denis Villeneuve ilk filmde daha farklı bir tarz, hem kendi tarzını yakalamış hem de daha farklı bir film ortaya koymuş. Burada yine kendi tarzıyla ilk filmden biraz daha farklı bir film ama daha onunla da bütünlüklü bir film ortaya koymuş. Ben bu yüzden ilk filmi ve ikinci filmi bir bütün içinde çok fazla beğendim. İkisini bir bütün olarak görüyorum ve ikisini çok başarılı buluyorum. Sinematografi ve ses yine muazzamdı tabii ki. Hatta bu filmin sinematografisi ilk filme göre bir tık daha iyiydi diyebilirim ki ilk film de muhteşemdi, kusursuzdu. Bunda da yine öyle. Yani <laughs> şov yapmışlar diyebiliriz bu filmde. Ben böyle bir epik bir destanı sinemada izleyebildiğimiz için çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Böyle epik bir destana güncel olarak tanıklık edebildiğimiz için çok şanslıyız bence. Bu iş gerçekten bilim kurguya ve sinemaya damgasını vuran bir iş olmuş. Tadı damağımda kaldı diyebilirim. Ve bence şimdiye kadar yapılmış en iyi kitap uyarlamalarından biri. Belki de en iyisi diyebilirim. Abartıyor da olabilirim filmin hype'ından ama benim için çok çok iyi, çok çok üst bir seviye. Gerçekten bayıldım. Daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ben çok sevdim filmi. Sizin de filmle ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Üçüncü film Dune Mesih'ini de sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım o da gelebilecek en kısa zaman içinde gelir ve biz üçüncü filme de kavuşmuş oluruz.
Benim şimdilik filmle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Umarım üçüncü film de kısa zamanda gelir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.